Herkese selamlar. Beşiktaş haberleriyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Larin için konuştan Fırat Güner burada bahsetmişti. iki buçuk milyon avro istiyor demişti.
Evet.
Ortaya bulamadılar demişti. Hani bir şekilde biraz daha yaklaşılabilir diye düşünüyorum. İki taraf birbirine biraz daha yaklaşabilir.
Sanki istemiyor Beşiktaş gibi.
Ben onu merak ediyorum. Şöyle, Cyle Larin bana göre yükselen bir değer. Ben bir, bir kez daha söylüyorum. Çok çok beğendiğim bir oyuncu benim. Kanada milli takımı yükselen bir milli takım. Çıkışta olan bir milli takım. Dünya Kupası'nda yer alacak olan bir milli takım aynı zamanda. Ama Larin'in de ben çok özellikli hem santrafor oynama özelliği olan hem kanat oynama özelliği olan futbolcu olduğunu düşünüyorum. Ve böyle bir oyuncuyu herhangi bir kulüpten almaya çalışırsanız bonservisiyle minimumda, sadece bizim piyasa olarak düşünmeyelim. Global düşündüğümüzde en az yedi sekiz milyon avro bonservis verirsiniz bence.
Tabii canım. Doğru. Bir de yani ekonomik durum, ligimizin yayın ihalesi, gelirlerin düşüşü, bunların hepsini topladığında bak mesela Trabzonspor büyük ihtimalle Oğuzhan ve Güven'e teklifte bulunacak. Yani yerli oyuncu e, biriktiriyor. Şimdi Beşiktaş niye bırakıyor bu oyuncuları onu da anlamış değilim yani. Tamam bir
Takım içi denge konusu var galiba anladığım kadarıyla.
denge, belki bir yenilik, belki bir şey çok kaldı bilmem ne ama hani böyle oyuncuları bedava almak çok önemli. Yani Larin çok iyi oyuncu. Şimdi bu <laughs> Veli
Türkiye'de kalacağını düşünüyor musun <clears throat> Larin'in?
e Fenerbahçe'ye teklif ettiğine göre kalmak istiyor. Bu paraları demek Avrupa'da görmedi. Şimdi Avrupa'da o rakamın karşılığı dört milyon euro. yüzde elli vergiyle.
Vergiler tarafından bahsediyorsun, evet.
Bizim ülkemizde kulüpler kendi ödediği için vergi. O yüzden. Şimdi burada şu önemli. <clears throat> Yani e, senin dediğin gibi o bu oyuncuyu tabii ben Beşiktaş'ın bu oyuncuyu hiçbir şekilde tutmak istediğini düşünmüyorum.
Görüntü öyle.
Yıllardır tabii bu işi yaptığımız için e, taraftardan böyle çekinip, acabalardan çekinip e, oyuncuyla mukavele yapmak istemeyen kulüpler böyle gazetecilere e, sızdırırlar bu tür şeyleri. İşte ya işte çok para istiyor, şu istiyor, bu istiyor. Fiyatlar biraz yüksek gözükür. E, yani ben Beşiktaş'ın niyetinin olduğunu düşünmüyorum Larin'le. Yani niyeti olsa oyuncuyu bir şekilde ikna edebilirler. Senin dediğin gibi bunları masaya koyar. Yani böyle bir oyuncu bu devirde e, ne kaçı alabilir mi koyar. Onları hesap eder. Bence istemiyor Beşiktaş.
Peki.
T R T Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Beşiktaş'ta flash Alex Teixeira kararı. Beşiktaş yönetimi Alex Teixeira ile yollarını ayırmayı planlıyor. Fotomaç gazetesinin haberine göre siyah beyaz teknik heyet Alex Teixeira için bir rapor hazırladı. Raporda yıldız futbolcunun kendisini sahaya vermesine rağmen futboldan ayrı kaldığı dönemde ritmini çok kaybettiği, bu nedenle de performansını bir türlü istenen düzeye çıkaramadığı belirtildi.
Brezilyalı'nın takıma katkı vermek adına ekstra çalışmalarda bulunduğu ifade edilirken yönetim bu konuda yol ayrımına gidecek. Ya Teixeira'nın takımda kalarak önümüzdeki sezon şampiyonluğu oynayacak kadroda olması sağlanacak ya da gelen teklifler değerlendirilecek. Ancak ilk seçenek konusunda Valerian İsmael'in çekinceleri bulunuyor. Zira Teixeira'nın üçlü savunma sisteminde ağır kalması ve pres gücünün zayıf olmasından dolayı soru işaretleri yaşanıyor. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Alex Teixeira gönderilmeli mi? Kartal'dan da Doğukan Sinik hamlesi. İşte Alanyaspor'un istediği rakam. Teknik direktör Valerian İsmael'in de onayını alan Beşiktaş, Antalyaspor'un yıldızı Doğukan Sinik için harekete geçti. Takvim gazetesinin haberine göre siyah beyaz yönetimin önümüzdeki günlerde Akdeniz ekibinin yönetimiyle masaya oturacağı ve transfer şartlarını öğreneceği belirtildi. iki bin yirmi dört yılına kadar Antalyaspor ile sözleşmesi bulunan Doğukan için kulübünün kapıyı dört milyon eurodan açması bekleniyor. Beşiktaş'ın ise Doğukan Sinik transferi için Akdeniz ekibine takaslı oyuncu teklif edeceği gelen bilgiler arasında yirmi üç yaşındaki sol kanat oyuncusu bu sezon Nuri Şahin ile büyük bir çıkış yakaladı. Beşiktaş'ta da Batshuayi operasyonu. Süper Lig'de gol krallığı yarışını bırakmayan Belçikalı golcü Batshuayi son dönemde çıkışa geçti. Beşiktaş attığı gollerle tartışmalara nokta koyan golcü oyuncunun bonservisini almayı düşünüyor. A Spor muhabiri Sercan Dikme son detaylarını açıkladı. Dikme, Beşiktaş son dönemdeki performansından ötürü Batshuayi'nin bonservisini almayı düşünüyor. Ancak ortada bir sorun var. Chelsea'nin satışı söz konusu. Batshuayi'nin menajeri ve Chelsea yetkilileri bunu söylüyor. Gelecekteki durum belli olmadığı için bir soru işareti var ama Beşiktaşlı yetkililerin golcü oyuncu takımda tutabilir açıklamasını yaptı. Batshuayi de çok tartışılan bir isim. Beşiktaşlı taraftarlar ikiye bölünmüş durumda. Bazıları alınmasını istiyor, bazıları da gönderilmesini. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Batshuayi takımda kalmalı mı? Beşiktaş'ın istediği Patrick Gabarron için dev kapışma. Siyah beyazlar bol alternatifleri kadro kurmak için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Beşiktaş'ta takviye yapılacak öncelikli bölgelerden biri de stoper mevkisi olacak. Sezon sonu sözleşmesi bitecek olan Domagoj Vida'nın bir buçuk milyon euro ve bir artı bir yıllık anlaşmayı kabul etmediği ortamda Beşiktaş stoper arayışlarına hız kazandı. İlk hedef Lazio'dan ayrılmaya hazırlanan İspanyol stoper Patrick Gabarron. yirmi sekiz yaşındaki tecrübeli stoper için kulübü Lazio sözleşme yenilemeye hazır. Ancak Valencia'da devrede. Beşiktaş bu iki devi geçip Patrick'e siyah beyazlı formayı giydirmek istiyor.
İtalyan Dello Sports'un derlediği haberde Başkan Claudio ve Sportif Direktör Ter Patrick'i ikna etmek için yeni bir teklif sunacak. Şu anda yedi yüz elli bin euro artı bonus alan İspanyol stopere Lazio bir milyon euro ve bonus teklif edecek. Valencia'nın teklifi ise bir nokta iki milyon euro. Beşiktaş'ın da Valencia'nın ödediği rakamı teklif etme konusunda bir sıkıntısı bulunmuyor. Sörloth planı da ortaya çıktı. İşte önerilen rakam. Yeni sezonda daha güçlü bir kadro kurmak için Valerian İsmael'in direktifleri doğrultusunda hareket eden Beşiktaş yönetimi Norveçli golcü Alexander Sörloth için önemli bir hamle yaptı. Takvimde yer alan habere göre Valerian İsmael'in onay verdiği Sörloth için siyah beyazlı kurmaylar Gedson Fernandes taktiği uygulamaya karar verdi. Buna göre Beşiktaş, Sörloth'un bonservisini elinde tutan Leipzig'e dikkate değer bir teklifte bulundu. Beşiktaş yönetimi Alman kulübüne yedi milyon euro tutarında bir parayla birlikte Sörloth'un bir sonraki satışından yüzde elli pay teklifinde bulundu. Alman yetkililerin bu teklifi değerlendirmek için süre istediği de bildirildi. Eğer Leipzig'li yöneticiler bu teklifi kabul eder, transferde öncelik hakkına sahip olan Trabzonspor herhangi bir tasarrufa bulunmazsa Norveç Yıldız önümüzdeki sezon Beşiktaş forması giyecek. Valerian İsmael istedi, yönetim alıyor. Sebastian Nanasi. Beşiktaş yeni sezon öncesi transfer çalışmalarına erken başladı. Yeni hocası Valerian İsmael yönetiminde gelecek sezon iddialı bir kadro kurmak isteyen siyah beyazlar İsveçli genç yıldızı listesine aldı. Beşiktaş, Malmö'nün on dokuz yaşındaki hücum oyuncusu Sebastian Nanasi ile ilgileniyor. Beşiktaş, hücumun her bölgesinde oynayan İsveçli futbolcunun transferi için kulübüyle görüşmelere de başladı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.